Sevtap Parman, O doğduğunda yıl 1962 idi. İstanbul'da geldi dünyaya. Daha 6 yaşındayken ailesi onu bale eğitimi alması için kursa gönderdi. 1980'li yıllarda mankenlik yaparak ilk adımını attı piyasaya. 1981 yılında ise Vizyon dergisi güzeli seçildi. Bu birincilik ona sinemanın da kapılarını ardına kadar açtı. Sevtap Posta gazetesine verdiği bir röportajda o günleri şöyle anlatmıştı. Gençliğim modada geçti. Beni fıstık diye çağırırlardı. Sonradan kocam olan o zamanki erkek arkadaşım Fahrettin'in arkadaşları Edip Akbayram, Üç Hürel grubu ve Barış Manço'ydu. Sürekli onlarla oturup kalkardım. Bir gün kızım git bir güzellik yarışmasına mı katılıyorsun, dünyaya mı açılıyorsun, ne yapacaksan yap dediler. 1981'de Vizyon dergisinin yarışmasına katıldım. 8.000 kişi arasından birinci oldum. Öyle başladı. Güzelliğim özel hayatımda hep dezavantaj oldu. Hep çok kıskanıldım. Yüzüme bile açık açık kusura bakma fazla güzelsin, arkadaş olamayız diyenler oldu. Ama diğer konularda büyük avantajdı. Beni beğenmeyecek, benimle birlikte olmak istemeyecek erkek anasının karnından doğmadı. Sevtap gerçekten güzel bir kadındı ama onu daha dikkat çekici hale getiren çıkık poposuydu. Ülkemizde bayan popo olarak bilinir hale gelmişti. Sevtap bu konuyla ilgili ise Posta'ya şunları söylemişti. Mankenlik yaptığım dönemde beni izlemeye gelen hanımlar taktı bu lakabı. Ay ne güzel poponuz var deyip çimdik atmak isterlerdi. Gazeteciler de bunu dillerine doladılar. Adım öyle kaldı. Hakikaten o kadar çıkık ve güzeldi ki popom, anlatamam. Çerkezim ben. İnce bel, uzun bacak, güzel popo bizde genetiktir. Şimdilerde Kim Kardashian'ın poposu onun kartviziti gibi. Vallahi hiç beğenmiyorum. Bence anormal, doğal olduğunu sanmıyorum. İnsanlar şimdi güzel popoyu büyük popoyla eş tutuyor. Ama benimki küçük yuvarlak bir top gibi. En güzel popo hala benimki. Parman 1985 yılında Tarık Akan'la birlikte oynadığı Paramparça adlı filmle ilk kez kamera karşısına geçti. 86'da Çağdaş Bir Köle, Sis, Sarhoş gibi filmlerde oynadı. İlerleyen dönemlerde Yaprak Dökümü, Issızlığın Ortası gibi dizilerde de kamera karşısına geçti. Oyunculuk alanında kendisini ispatlamış oldu. Pek çok sinema filminde ve televizyon dizisinde oynayan Parman, birçok meslektaşı gibi bir süre şarkıcılıkta yaptı. Yıllar önce sesiyle ilgili şöyle bir haber çıkmıştı gazetede. Televizyon yapımcılarından şarkı söylemesi için sürekli teklifler aldığını belirten Türk sinemasının sarışını Sevtap Parman, Erol Küçükyalçın'dan usul ve nota dersleri aldığını, iki eseri denetime göndermek için stüdyoya gireceğini belirterek şöyle konuşuyor. İşin aslına bakarsanız vücudum kadar sesim de güzeldir. Bunu ekranda şarkı söylediğim zaman herkes görecek. Sahneden de cazip teklifler alıyorum ama şimdilik çıkmayı düşünmüyorum. Benim gönlüm televizyonda.
Sevtap Parman 1996 yılında senaryosunu Mete Özgencel'in yazdığı, İrfan Tözüm'ün yönettiği Mum Kokulu Kadınlar adlı dizide Selma Güner'i, Halil Ergün, Hande Ataizi gibi isimlerle birlikte oynadı. Bunun dışında Çiçek Taksi, Marziye, Anne Babamla Evlensene, Lise Defteri, Oğlum İçin, Kaybolan Yıllar, Kırmızı Işık, Gül ve Peri, Günah Keçisi gibi yapımlarda rol aldı. Parman kariyerindeki cesur rollerinden memnundu aslında. Kırmızı çizgisi yoktu. Bu durumu Posta'ya verdiği röportajda şöyle açıklamıştı. Meslekte hiçbir tabum olmaz. Allah'ın bana verdiği bu güzelliği kuldan saklamam. Tesettürlü kadını da oynarım, soyunurum da severim de. Zaten yaptım, yine yaparım. Bir travesti de oynamayı isterdim. Keşke öyle bir rol gelse. Bayıla bayıla oynarım. Kendime kızdığım tek nokta şu. Dünya güzeli kadınsın. Basın kapında yatıyor o dönemde. Nasıl paraya çevirmezsin bunu? Şimdiki aklım olsa büyük paralar kazanırdım. Sevtap Parman sinemada en çok Kadir İnanır'dan etkilenmişti. Yıllar sonra Posta'ya verdiği röportajdaysa Kadir İnanır'la ilgili şunları söylemişti. Karşılıklı sahnelerim varsa Hülya Avşar'ın dediği gibi ben de koşa koşa giderdim sete. Kadir İnanır'ı izleyerek büyümüşsün. Sonra onunla film yapıyorsun, iç geçiriyorsun tabii. Şöyle boynundan bir öpüvereyim diyorsun. Evet, profesyonel olmalıyız oyuncular olarak ama bir de gerçekler var. Biz çok duygusal insanlarız. Hayatınızdaki insan için de büyük kıskançlık sebebi. Yani kafayı yedi, alkolik oldu, ne yapsın? Kocama da söylüyordum. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nde Sevtap Parman seni seçmiş. Ben kimlerden evlenme teklifi aldım ama seninle birlikteyim. Bunlar sadece duygusal etkilenme diyordum. Ama laf anlatamıyorsun. Ünlü oyuncu 17 yaşındayken matbaacı Fahrettin Hamdi Uzunkaya ile tanışmıştı. 4 yıl süren bir evlilik yaşadılar. Parman'ın tek evliliği buydu. Bir daha nikah masasına oturmadı. Posta'ya verdiği röportajda evliliğiyle ilgili şunları söylemişti. İkinci evliliğe fırsat kalmadı. Evliliğimiz 4 yıl devam edebildi ama ilişkimiz 26 yıl sürdü. 17 yaşındaydım tanıştığımızda. Belki evlenmesek hiç ayrılmazdık. Türk halkı lütfen bana kızmasın. Evliliğe karşıyım, gereksiz bir kurum. Biz insanlar değişkeniz. Başkalarına da aşık oluyoruz. İnsan doğası böyle. Evlilik aşktaki büyüyü bozuyor. Parman aynı röportajda kendisinden 20 yaş küçük bir gençle yaşadığı aşkı ise şöyle anlatmıştı. 42 yaşındayken İzmir'de bir gece kulübünde tanıştığım 22 yaşında genç bir çocuk bana aşık oldu. O kadar sevdi ki beni, ben de onun beni sevmesine vuruldum. Yoksa beraber olur muyum o yaşta çocukla? Seninle evlenecek hali yok. Şimdi istediğim kadar güzel olayım. 30 yaşında bir erkek kendinden büyük bir kadınla anca gönül eğlendirmek için birlikte olur. O da en fazla bir yıl sürer.
Uzun zamandır kameralardan uzak yaşayan Sevtap Parman bir dönem hayranım bana tecavüz etti diye bir haberle gündeme gelmişti. 2001 yılında ortaya atılan bu iddianın gerçekliği uzun süre tartışıldı. Çünkü Parman o dönem yeni bir albüm çıkarmıştı ve birçok kişi Parman'ın bu iddiayı tamamen reklam amaçlı ortaya attığını düşünüyordu. O dönem haber bültenlerine dahi konu olan bu iddiayı daha inanılmaz hale getirense Parman'ın o sırada 3 yıllık evli olmasıydı. Parman'ın anlattığı bilgilere göre bir hayranı kendisini telefonla arayıp Alanya'da evimiz var, anne tarafımda Alanyalı, siz bizim tatil köyümüze gelmiştiniz, kocanız ve sizinle tanışmıştım. Size inanılmaz hayranım, Alanya'daki evinizi satmak istediğinizi öğrendim, sizinle görüşmek istiyorum dedi. Parman iyi niyetine inandığını ve kendisini eve davet ettiğini söyledi ve aralarında geçen diyaloğu anlattı. Yarım saat bana dil döktükten sonra kendisinin bana karşı inanılmaz istekleri olduğunu söyledi. Kendisine ben senden 10 yaş büyük bir insanım. Şu anda halen evliyim. Başka bir erkekle asla birlikte olamam. Hem de seninle birlikte olma gibi bir düşüncem yok. Bunları unut. Ben senin niyetini anladım dedim. Bu cümlenin ardından bir anda bambaşka birine dönüştü. Parman'ın iddiaları arasında kendisini anne ve babasıyla işte gelininiz diye tanıştırdığı da yer alıyordu. Sevtap Parman ilerleyen günlerde taciz vardı, tecavüz vardı ama aşk da vardı. Ben sadece aşkı söylemedim demesi bambaşka bir boyut katmıştı. Alanya'da bir yazlığı olan Sevtap Parman İstanbul'da Kızıltoprak'taki evinde oturuyor. 1981 yılında Kadıköy'de eniştesiyle birlikte açtığı Ajda Çanta adlı mağazayı işletmekte. Acısıyla, tatlısıyla ve tüm ilginç açıklamalarıyla bir Sevtap Parman geçti Türk sinemasından. İyi ki de geçti.